Şöyle bir düşünelim. Sadece bir düşünceyle iyileşmek ya da tam tersi hasta olmak. Bu mümkün mü? Bugün Doktor Joe Dispenza'nın Sen Placebo'sun kitabının derinliklerine dalıyoruz ve zihnimizin bedenimiz üzerindeki o akıl almaz gücünü birlikte keşfediyoruz. Bu sorunun cevabı evet, sizi gerçekten çok şaşırtabilir. Şimdi anlatacağım gerçek hikaye, inancın gücünün ne kadar ileri gidebileceğini göstererek tıp dünyasını resmen temelinden sarsmıştı. Hikayemiz bin dokuz yüz yetmişlerde başlıyor. Sam Londe adında emekli bir ayakkabı satıcısı bir gün doktoruna gidiyor ve hayatını alt üst eden o haberi alıyor. Teşhis, tedavisi olmayan yemek borusu kanseri. O zamanlar için bu teşhis resmen bir ölüm fermanı demekti. Doktorlar açık konuşmuş. Sadece birkaçım var. Ve Sam, sen bu teşhise o kadar inanıyor ki o yıl Noel'den hemen sonra sağlığı hızla bozuluyor ve maalesef hayatını kaybediyor.
Ama işte işin en tuhaf, en şok edici kısmı otopsiden sonra ortaya çıkıyor. Kanser. Evet, kanser vardı ama onu öldürecek kadar büyük değildi. Yani Sam Londay aslında öleceğine inandığı için ölmüştü. İşte buna, yani olumsuz bir inancın size zarar vermesine nocebo etkisi diyoruz.
Peki, madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Yani kötü bir düşünce bu kadar yıkıcı olabiliyorsa, iyi bir düşünce de iyileştirici olabilir mi? Gelin zihnimizdeki bu mucizevi eczanenin kapılarını aralayalım.
İşte karşımızda zihnimizin o meşhur eczanesinin iki ilacı, plasebo ve nocebo. Plasebo, Latince memnun edeceğim demek. Yani aslında hiçbir etkisi olmayan bir şeye, mesela bir şeker hapına, iyileşeceğinize dair bir inanç yüklüyorsunuz ve işe yarıyor. Nocebo ise tam tersi, zarar vereceğim demek. Aynı zararsız şeye bu sefer kötü bir anlam yüklüyorsunuz ve o da işe yarıyor. Ama maalesef size zarar vererek. Gördüğünüz gibi bütün sır beklentide.
Size başka bir çarpıcı örnek vereyim. Bir klinik deneyde bir öğrenci intihar etmek için tam yirmi dokuz tane antidepresan hapı yutuyor ve çok kısa bir süre içinde vücudu gerçek bir doz aşımı tepkisi vermeye başlıyor. Tansiyonu düşüyor, nabzı fırlıyor, bildiğiniz acil durum. Ama şimdi sıkı durun. O hapların hiçbiri gerçek değildi. Hepsi plaseboydu. Yani içinde ilaç falan yoktu. Bildiğiniz şekerdi. Doktor gelip ona durumu anlattığında ne oldu dersiniz? Bütün o ölümcül belirtiler dakikalar içinde puf diye yok oldu. İnanılır gibi değil, değil mi? Sadece bir düşünce vücudumuzu nasıl bu kadar alt üst edebilir? Peki bu işin sırrı ne? Gelin şimdi biraz da bilime kulak verelim çünkü cevaplar orada gizli. Hepimiz duymuşuzdur. Genlerimde var, yapacak bir şey yok. Sanki genlerimiz bizim kaderimizmiş gibi. Ama bilim artık bize başka bir şey söylüyor. Genetik yapımız üzerinde sandığımızdan çok daha fazla söz hakkımız olabilir. Yani annenizde şeker hastalığı varsa sizde de olacak diye bir kural yok aslında. Ya da babanızın kalp rahatsızlığı sizin de kaderiniz olmak zorunda değil. Kendimizi bu genetik mirasa hapsetmek zorunda değiliz.
Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz. yüzde doksan beş. Bu sayı sağlığımızla ilgili bütün düşüncelerimizi değiştirebilecek güçte. Peki ne anlama geliyor bu yüzde doksan beş?
Bakın olay şu, insanların sadece yüzde beşi doğuştan gelen genetik bir hastalıkla dünyaya geliyor. Geriye kalan o kocaman yüzde doksan beşlik kısım ise hastalıkları yaşam tarzı, çevre ve en önemlisi stres yüzünden ediniyor. İşte epigenetik denen alan tam da bunu inceliyor. Yani düşüncelerimiz, duygularımız vücudumuza kimyasal sinyaller yollayarak genlerimizi birer lamba düğmesi gibi açıp kapatabiliyor. Harika değil mi?
Yani genlerinizi üzerine kaderinizin kazındığı değiştirilemez taş tabletler gibi düşünmeyin. Onlar daha çok içinde binlerce, milyonlarca kitabın olduğu dev bir kütüphane gibi. Ve bu kütüphanenin yöneticisi kim? Sizsiniz. Zihninizle hangi kitabı, yani hangi genetik olasılığı raftan indirip okuyacağınıza siz karar veriyorsunuz.
Tamam, zihnimiz çok güçlü, genlerimizi bile etkiliyor, harika. Peki biz bu gücü nasıl kullanacağız? İstediğimiz geleceği yaratmak için ne yapmamız gerekiyor? İşte şimdi işin en pratik, en heyecanlı kısmına geliyoruz.
Doktor Dispenza'nın bize önerdiği çok güçlü bir araç var. Zihinsel prova. Bu aslında bir tür meditasyon tekniği. Olay şu, ulaşmak istediğiniz bir hedef var değil mi? İşte o hedefi net bir şekilde zihninizde canlandırıyorsunuz. Ama sadece canlandırmak yetmez. O hedef gerçekleştiğinde hissedeceğiniz o coşkuyu, o sevinci de şimdiden hissetmeniz gerekiyor. İkisini birleştirip tekrar tekrar prova yapıyorsunuz.
Peki nasıl yapacağız? Aslında çok basit. Gözlerinizi kapatın, dış dünyayla bağlantınızı bir kesin. Sonra olmasını istediğiniz o geleceği zihninizde oynatmaya başlayın. Ama tüm detaylarıyla. O anı yaşarken hissedeceğiniz o minneti, o coşkuyu, o sevinci de kalbinizde hissedin. Bunu her gün tekrarladığınızda aslında bedeninize o geleceğin nasıl bir his olduğunu öğretiyorsunuz. Ve bedeniniz o kadar akıllı ki daha o olay yaşanmadan kendisini o yeni geleceğe hazırlamaya başlıyor. Biyolojinizi resmen yeniden yazıyorsunuz.
İyi de bu işe yarıyor mu? Dediğinizi duyar gibiyim. Kesinlikle evet. Yapılan bir deneyde bir grup insan sadece parmak egzersizleri yaptıklarını hayal ediyorlar. Fiziksel olarak hiçbir şey yapmıyorlar, sadece hayal ediyorlar. Sonuç ne mi? Parmak güçleri tam yüzde otuz beş artıyor. Düşünebiliyor musunuz? Zihinleri tek bir parmaklarını bile oynatmadan bedenlerini değiştirdi.
Teori güzel, deneyler etkileyici ama şimdi size anlatacağım gerçek hikaye bu işin potansiyelini gözler önüne seren en güçlü kanıtlardan biri. Joan'la tanışın. Joan, ilerlemiş M S hastası. Yıllardır bacaklarını kullanamıyor. Doktor Dispenza'nın bir seminerine geldiğinde tekerlekli sandalyede ve hayatını sürdürmek için tamamen başkalarına bağımlı durumda.
Seminer sırasında yapılan bir saatlik bir meditasyona katılıyor ve o bir saat boyunca tek bir şeye odaklanıyor. Kendisini hasta olarak gören o kimlikten sıyrılmaya ve sağlıklı olduğu yepyeni bir geleceği hissetmeye.
Ve o anda bir şey oluyor. Yıllardır içinde biriktirdiği bütün o duygusal yük hepsi bir anda boşalıyor. Kendi ifadesiyle kendi yolundan çekiliyor. Ve o hissi inanılmaz olarak tanımlıyor.
Ve sonra o inanılmaz an yaşanıyor. Joan ayağa kalkıyor ve yürüyor. Evet, yanlış duymadınız. Yıllardır yürüyemeyen kadın sadece bir saatlik bir meditasyondan sonra ayağa kalkıp yürüyor. Çünkü o bir saatte genlerine yepyeni sinyaller göndermiş ve kendi gerçekliğini baştan yaratmıştı.
Evet. Eğer kişiliğimiz, yani düşüncelerimiz ve hislerimiz kişisel gerçekliğimizi yaratıyorsa, o zaman sormamız gereken soru şu: siz kim olmak istiyorsunuz? Bu kitabın bize öğrettiği en büyük ders de bu zaten. Kendi geleceğinizi tasarlama gücü bir hapta, bir ilaçta değil, tam şu anda sizin içinizde.